Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Kanalıma hoş geldiniz. Altlık harita basemap oluşturmak için artık son düzlükteyiz. İlk 3 adımda Postgres kurulumu, QGIS kurulumu, GeoServer kurulumu ve bu uygulamalar ile veri tabanı verilerin aktarılması, WMS olarak da sunulmasını yaptıktan sonra artık son olarak WMS'lerimizi altlık harita olarak sunmak için MapProxy uygulamasını kurulumunu beraber yapacağız. MapProxy için Linux işletim sistemli bir bilgisayar gerekiyor. Onun için de ben Ubuntu 22.04 sürümünü kurdum. Oradan sizlerle beraber bu kurulumu sağlayacağız. Dilerseniz hızlıca kuruluma geçelim. Web sitemizi ziyaret edecek olursanız üst tarafta MapProxy sekmesini tıkladığınızda GitHub sayfamdaki MapProxy deposuna sizi yönlendirecek arkadaşlar. Burada girişte ufak bir MapProxy ile ilgili bilgi verdim. Aşağıda kurulum ve yapılandırma ayarları mevcut. Hızlıca terminalimizi açalım. İlk komutlarda Python kurulumu, zaten Python kurulu geliyor. Ben burada yine bulunsun diye koydum. Python sürümünü kontrol edecek olursak 3.10.4 sürümü bizi karşılıyor. Pip kurulu gelmiyor. Bu komutla pip'i kurulumunu sağlayabilirsiniz. Ben kurulumu yapmıştım. Yine versiyon kontrolü ile yolumuza devam edelim. Hemen bir sonraki adımda direkt MapProxy'nin kurulumunu sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Sudo apt-get install mapproxy komutuyla kurulumu hızlıca yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden kurulumu yapmıştım. Çok basit. Yani sadece tamam diyeceksiniz. Birkaç dakika içerisinde kurulum gerçekleşecek. Hiçbir zorluğu yok. Kurulum aşamaları gerçekten çok basit. Hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan daha sonraki işlem adımları arkadaşlar. Kurulumumuzu da gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar yeni bir kurulum dosyası oluşturmak için 6. adımdaki komutu kullanabiliriz. Bu komutla arkadaşlar bize bir klasör oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi YouTube mapproxy adında bir klasör oluşturuyor. Buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Hangi isimle klasör oluşturmasını isterseniz oluşturduğunuz klasörün içerisine örnek YAML dosyaları oluşturuyor. Config dosyaları oluşturuyor bizler için. Hangi dizinde bulunuyorsanız terminalde o dizinin bulunduğu yere klasör oluşturuyor. Ben Masa üstüne gideyim. Orada komutumuzu çalıştıralım. Şu şekilde dediğim zaman gördüğünüz gibi writing .. mapproxy.yaml şeklinde örnek YAML'ları bizler için oluşturdu. Masa üstüne gittiğimizde klasörümüz şu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Bundan sonraki adımda YAML'ları çalıştırmak için, MapProxy'yi çalıştırmak için YAML'ın olduğu dosya dizinine gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dosya dizinine de gittik. 7. adımımızda, 8. adımda ise direkt YAML dosyasını çalıştırabiliriz. Bunun için hangi YAML'ı çalıştırmak istiyorsak onun adını şuraya yazmamız yeterli. MapProxy YAML'ı ben örnek olarak çalıştırdım. Hemen lokal hostumuzda MapProxy'miz şu anda aktif olarak çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi running 127.0.0.1 adresinde bağlantıyı aç dediğimiz zaman mapproxy sayfası geldi. Buna da bastığımızda ana sayfa bizi karşılayacaktır. MapProxy YAML içerisindeki ayarlar doğrultusunda karşımıza WMS olarak ve WMTS olarak bir harita karşımıza çıktı. WMTS üzerinden devam edelim. Biz de WMTS sunumu yapacağız. Gördüğünüz üzere örnek bir harita burada karşımıza çıktı arkadaşlar. Hemen oradan klasörümüze geri döndüğümüzde burada bir cache data adında bir klasör oluştuğunu göreceğiz. OSM cache şu şekilde arkadaşlar, zoom seviyesine göre, yakınlaşma seviyesine göre klasörlere bölerek tile'lara bölüyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyecek olursak birçok klasör içerisinde mevcut. Şu şekilde küçük küçük tile'lara bölerek bilgisayarımızda verileri saklıyor arkadaşlar. Tekrar şuraya girdiğimizde 7 yaklaştıkça klasör içerisinde yeni sürümler, yeni seviyeler bizi karşılayacak arkadaşlar. MapProxy basitçe kurulumumuz bu kadar. Çalıştırma komutumuz burada. Farklı bir portta çalışmak isterseniz varsayılan olarak 8080 geliyor. İsterseniz buraya 8090 gibi mesela örnek olarak yazarsanız 8090 portu üzerinden çalıştırmaya yapabilirsiniz. Bu dördüncü adımı iki bölümden oluşturacağım arkadaşlar. İki farklı video çekeceğim. Birinci videomuz bu kadardı. MapProxy'nin kurulumunu basitçe bir örnek üzerinden de göstermiş olduk. İkinci bölümde ise kendi GeoServer'ımızı katman grubunu burada yayınlayarak verilerimizi cache'leyeceğiz ve cache'lediğimiz verilerde seed ile eğer bir değişiklik olduysa seed yardımıyla bu cache'e alınan verilerimizin yerine güncel verinin gelmesini sağlayacak ayarlarımızı kullanacağız arkadaşlar. İlk bölümümüz tamamlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.